Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi Ocak Perşembe günündeyiz. Astrolojik anlamda ne gibi gelişmeler var? Şimdi bunların üstüsün, üstünden geçelim. Ay güne başlarken Aslan Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor ama ondan öncesinde sabaha karşı beş buçuk sularında Güneş burç değiştiriyor ve Kova Burcu'na geçiş yapıyor. Bir ayda bu burçta kalacak. Şimdi Güneş Kova Burcu'ndayken arkadaşlar sosyal toplumsal konular bizler için daha önemli olabilir. Toplumun faydasına ola-, faydasına olabilecek bir takım gelişmeler, sivil toplum kuruluşları, dernekler, işte bir, bir takım hani çalışma ve faaliyet gösterdiğimiz e, bir takım gruplara dahil olmak isteyebiliriz. E, toplumu daha ileriye götürmek, işte daha modernize etmek, buradaki anlayışları biraz daha herkesin hakkına olabilecek bir şekilde yönlendirmeye çalışmak Güneş Kova burcundayken hepimizin ihtiyaç duyacağı konular içerisinde yer alabilir. Daha adaletli, daha hakkaniyetli olabiliriz. <clears throat> Konuları objektif değerlendirebilmek, içsellikten ziyade mantık çerçevesinde hareket ediyor olmak biraz daha ön plana çıkabilir. Teknolojik gelişmeler, e, internet, dijital veya hani bu dijital dünya içerisinde yer alan bir takım konu ve gündemlere ilgimiz artabilir. Belki yeni alet ve cihazlar almak isteyebiliriz veya şu anda çok popüler olan belki dijital para birimleri veya işte N F T olabilir belki bu. Hani yeni yatırımsal bir takım konulara karşı da ilgimiz artabilir. Buralarda biraz daha fazla kendimizi göstermek isteyebiliriz diyebilirim. Sabah saat on bir sularında ayın Mars'la pozitif etkileşimini görüyorum. Mars halen Yay burcunda arkadaşlar. Dolayısıyla hani Ay da Aslan burcunda olduğu için ateş elementi arasındaki destekleyici etki hani hırs, tutku, motivasyon ve enerjimizi etkili bir şekilde kullanabileceğimizi gösteriyor. Yeteneklerimizin bizi yanıltmayacağını, etrafımızdakilerin bizim ortaya koyacağımız performansı fark edeceğini ve bize hak ettiğimizi gösterebileceğini aslında ifade ediyor. Ancak bu etkileşim sonrasında Ay boşluğa giriyor ve akşam on yediye kadar da boşlukta kalacak. Yani Perşembe günü e, sabah on birden akşam on yediye kadarki süreçte hani e, kesin sonuç beklediğimiz, neticeye ulaşmasını istediğimiz işler askıda kalabilir. Beklediğimiz haber gelmeyebilir. E, bir takım kesintilerle mücadele etmek durumunda kalabiliriz. Bu süre zarfı içerisinde yapacağımız en güzel şey daha önceden halletmemiz gereken ama bir şekilde toparlayamadığımız işleri tasnif etmek, düzenlemek veya onları finalize etmeye çalışmak yönünde olabilir. on yedi sularında ise Ay Başak Burcu'na geçiş yapacak arkadaşlar. Ay Başak Burcu'nda olduğu zamanlarda titiz, hassas ve detaycı çalışmalar içerisinde oluruz. Üzerinde uğraştığımız her türlü konu, olay ve mesele neyse burada mükemmeli elde etmek birincil önceliğimiz haline alır. Köle gibi çalışmak konusunda hiç imtina göstermeyiz. Gerçekten o çalışmaya devam edebiliriz. Hep aklımızda bir mükemmeli elde etme çabası vardır çünkü ona e, ulaşabilmek için vereceğimiz mücadelelerde de Aşırı detaycı ve aşırı mükemmelliyetçi hareket etme eğilimi gösterebiliriz. Bunun gölge yönleri olarak biraz etrafımızdakilere eleştirel veya ön yargılı yaklaşma durumları söz konusu olabilir. O işi ben hallederim, sen yapamazsın, ay bu iş böyle mi yapılır, niye bunu böyle yaptın, niye böyle yapmadın ki falan gibi böyle sürekli söylemler bizi itici kılabilir. E, ama burada hani temel amaç tabii ki hepimizin mükemmeli elde etmeye e, mücadele ediyor olması. Ancak herkes aynı durumda olduğu için ve herkes mükemmeli kendisinin yaptığına emin olduğu için arada böyle bir takım anlaşmazlıklar, biraz böyle çetrefilli durumlar veya eleştirel, eleştirinin dozunun biraz böyle ayyuka çıkması yönünde etkiler bekleyebiliriz aslına bakarsanız. Perşembe günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.